on beş Nisan itibariyle balıkçılık sezonumuz e, bitiyor. bir Eylül'ü bekleyeceğiz. E, bu sırada teknelerimizin bakımını, ağlarımızın bakımını yapacağız. E, tabii e, bu sene e, maliyetler bir hayli fazla. Tekne bakımları e, eskisi gibi e, ufak maliyetlerle olmuyor artık. E, bu sene desteklemelerimiz de e, gecikti. on iki Mayıs'a uzatıldı başvuru tarihleri depremden dolayı. E, desteklemeler zaten artık e, çok cüzi bir rakamlarda kaldı. Çünkü o verilen e, destekleme ücretleriyle ancak iki üç kutu boya alabiliyoruz. Bu sene e, balıkçılık e, bizim açımızdan, yani palamutçuluk özellikle iyi geçti sayılır. E, fakat orta su ve diğer trol e, balıkçılığında e, bunu söyleyemem. Çünkü e, bir evvelki seneye göre daha zayıf bir sezon geçirdik. E, midyecilerle alakalı onlar da tabii bu yasağa biraz erken girmek zorunda kaldılar. E, firmalar midye e, alamayınca haliyle erken paydos yapmak zorunda kaldılar. Ve de çok mağdur oldu arkadaşlarımız. Tekneler çalışamadı. Midye alımı durduruldu. E, av değişikliği e, ancak otuz bir Aralık'a kadar olduğu için daha sonra av değişikliği de e, yürürlüğe göre olmuyor. Ondan dolayı da mağdur oldular. Bu sene sade burası değil tabii, Yeni Mahalle, Harolomba'da e, da bizim e, kooperatif üyelerimiz var. E, o tarafta da e, mevsimsel olarak çıkan barbun tekir balığı da bu sene yok denecek kadar azdı. Zaten çoğu balıkçı da ağlarını denize bırakmadılar. Yani bu sene e, kısacası palamut haricinde e, mevsim normallerin altında kaldı diyebilirim. Palamut biraz e, balıkçılarımızın yüzünü güldürdü. Bu da yeterli mi? Ee, yani tutanlar için yeterli ama zayıf kalanlar için de sezonu açısından yetersiz kaldı.
Bu sene balıkçılık fevkalade güzel geçti. Kazanan kazandı. Ama ne oldu? Biz buradan denize çıkamadık. Nehrin ağzı biraz kapalı. Biraz daha uzatsalar rıhtımı, kayıklar rahat rahat denize çıkıp çalışır.